Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün güzel bir kurabiye yapacağız. İlk olarak 100 gram oda sıcaklığındaki tereyağını bir kabın içerisine alıyoruz. Daha sonra bunun içerisine şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Ve bir adet de yumurta kırıp bunların 2-3'ünü güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine bir paket kabartma tozu ve bir pakette dilediğiniz çeşit herhangi bir pudingi ekliyoruz. Ve tekrardan güzelce çırpıyoruz. Şöyle güzelce topakları gidene kadar çırpabilirsiniz. Ya da mikserden şöyle bir 3 dakikada geçirebilirsiniz. Ya da direkt olarak puding eklerken eleyerek ekleyebilirsiniz. Daha sonra içerisine kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyeceğiz. Ben ilk olarak 2 su bardağı unu hazır ettim. Bakalım ne kadar gidecek. Ele yapışmayan bir hamur istiyoruz. 2 su bardağı yetersiz geldiği için şöyle 1 su bardağı daha ilave ediyorum. Kıvam gördüğünüz gibi hala bir tık ele yapışır vaziyette. O yüzden bu son bardağı oldukça kontrollü bir şekilde koymaya çalışıyorum. Yani bu da zaten tam değil. Muhtemelen çeyrek bardak yeterli gelecektir. Fırını 180 dereceye ayarladık. Hamurdan da şöyle ceviz büyüklüğünde kesip yuvarlaklar yapıp fırın tepsisine diziyoruz. Şimdi kurabiyelerimize şekiller vermeye çalışacağız. İlk olarak şöyle çırpıcıyla ben bir şekil denemek istiyorum. İnşallah olur. Şimdi 180 derecelik fırına 15 dakika pişirmek üzere koyuyoruz. Kurabiyelerimiz piştiler. Ben de şöyle bir 40 ya da 60 gramlık bir çikolatayı benmari usulü erittim ve buzdolabı saklama poşeti var ya, onun içerisine şöyle koyarak böyle küçük minnak bir sıkma torbası yaptım. Bu arada kurabiyelerimizin de birazcık soğuk olması lazım. Çünkü ilk direkt koyarsak şu kenarlardan çikolata akma ihtimali çok yüksek. Kurabiyelerimiz hazır. Şöyle dilerseniz fıstık, fındık vesaire bunlarla da güzelce süsleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.